Pratik Çözümler kanalına herkese merhaba. Bugün sizlere Xiaomi marka elektrikli süpürgemizi telefondan nasıl kontrol edeceğimizi göstereceğim. Öncelikle kare barkodu telefonunuzun kamerasıyla ya da kare barkod okuyucuyla okutup uygulamaya ulaşabiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi uygulamaya ulaştık. Bunu Play Store'a ya da Apple Store'dan telefonunuza indirebilirsiniz. Şu an telefonuma uygulama iniyor. Mi Home olarak geçiyor. Uygulamaya giriş yapacağız. Daha sonra oturum açmamız gerekiyor ya da herhangi bir hesabınız yoksa kayıt olmamız gerekiyor. Uygulama yüklendi. Aç diyorum. Kabul ediyoruz. Kabul et dedik. Burada dil seçeneği var. Türkçe seçiyoruz. Pardon, ülke seçeneğini Türkiye seçiyoruz.
Yükleniyor. Yalnızca bir saniye diye bekletiyor. Evet, şu an yükleme tamamlandı. Burayı doldurmanız gerekiyor. E-postanız ve şifrenizi kendiniz belirleyerek ve gizliliği kabul ederek kayıt oluyorsunuz. Oturum aç diyoruz. Bizden erişim istiyor. Konumunuza erişiyor. Telefonunuzu izni verdikten sonra böyle arayüze ulaşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an Xiaomi Home'u tanıtmış oldum ve hesabımı oluşturdum. Buradan cihaz ekleyeceğiz. Sağ üst köşeden cihaz ekle diyoruz. İzin ver diyor. Cihaza yaklaşıyoruz. Etkinleştiriyoruz Bluetooth'u. İzin ver diyoruz. Şu an cihazı arıyor. Evet, cihazı buldu. Gördüğünüz gibi cihazı tanımladı. Hemen Wi-Fi kurulumunu yapıyoruz. Wi-Fi'mizi tıkladık. Şifremizi giriyoruz. Wi-Fi şifremizi. Daha sonra interneti cihazımıza tanımlamış oluyoruz. Girdikten sonra da gördüğünüz gibi cihaza bağlanıyor. Cihaza bağlanmaya devam ediyor. Evet, bağlantı kuruldu. Yüklemeleri tamamlıyor. Bu arada cihazı kullandım. Bağlantısını sağladım. Birçok sorunla karşılaştım. O sorunlardan da size bahsetmek istiyorum. Zaten videonun devamında da göreceksiniz. Şu an bağlantıyı başarıyla tamamladı. Evet. Şimdi oda belirlemeye geçeceğiz. Yeni oda oluştur diyoruz. Yeni bir oda oluşturacağız. Önerilen odalar var. Herhangi birini seçebilirsiniz. Sonra zaten evinizi oda oda ayıracağız. Seçtikten sonra böyle bir alan oluşturuluyor. Oturma odası olarak seçtim ben. Sonra sonra diyoruz. Sonraki robotumuzu görüyorsunuz, süpürgeyi. Burada bize uyarma yapıyor.
Beraber kullanmak için aile üyelerinizi davet edin diyor. Yani cihazınızı diğer aile fertlerinizle paylaşabiliyorsunuz. Bunu daha sonra da yapabiliyorsunuz. Cihazı kurulumu tamamladıktan sonra ben bunu daha sonra yaptım. Nasıl yapıldığını da sonraki videolarda yine gösterebilirim. Buradan devam edeceğiz. Yani sonraya seçeceğim. Yükleniyor. Şu an cihaza bağlanıp yüklenmesini bekliyoruz. Bağlandıktan sonra cihazın özelliklerini göreceğiz. Ne kadar şarjı var, konumu nerede, onları bize gösteriyor. Burada videoyu durdurup tekrar başlayacağım. Boşa beklemeyin. Evet, cihazımız yüklendi. Gördüğünüz gibi marka modeli gösteriyor. Öncelikle kullanma kılavuzunu size sunuyor. Evinizi düzenleyin diyor. Yerdeki eşyaları kaldırabilirsiniz. Kaldırmazsanız da onların etrafından dolaşıyor. Bilginiz olsun. Onları bir cisim olarak algılıyor. Tabii ki çok küçük cisimleri algılayamıyor. Onlara takılabiliyor. O yüzden ayak altındaki eşyaları toplamanız faydalı olur. Bizim kullanmış olduğumuz bu cihaz 2 santim yükseklikten kendisi geçebiliyor. Ona göre kendiniz belirleyebilirsiniz. 2 santimlik halı ve benzeri cisimleriniz yerde kalabilir ve kapı eşiklerinden 2 santime kadar geçebiliyor. Son olarak da şarj istasyonu var. Onu da duvara sabit bir yere koymanızda fayda var. Çünkü yerine otururken eğer ortada bir yere bırakırsanız onu ittiriyor. Her seferinde kaydırıyor. Robot süpürgenizde kullanma kılavuzunda gösterildiği gibi kenarlarından boşluk bırakarak yerleştirmeniz gerekiyor. Duvara sıfır, köşeye bir yere koyamıyorsunuz. Köşelerden, yanlardan da boşluk olması gerekiyor. Sonra son olarak hızlı harita oluşturmaya başlayacağız. İşte ben burada sorun yaşadım. Sorunu da nasıl çözdüm de size anlatacağım. Yaklaşık bir gün boyunca uğraştım. Ben hızlı harita oluşturma diyorum. Harita oluşturmaya başlıyor. Bir odayı tanımlıyor, ikinci odayı tanımlıyor, üçüncü odayı gitmiyor. Odayı görmesine rağmen içine girmiyordu. Buna benzer sorunlar yaşadım. Sonra tanımladıktan sonra da süpürge yaparken de aynı şekilde odaya süpür diyorum. Hemen 2 dakika süpürüyor, bitti diye geri geliyor. Ama odanın sadece 5'te birini falan süpürmüş oluyor. Şimdi bir güncelleme geldi. Siz de isterseniz bu güncellemeyi kendiniz yükleyebilirsiniz. Güncelleme yapmak için en az %15 şarjın olması gerekiyor cihazlarınızın. Cihazınız şarjı varsa güncelle diyerek yapabilirsiniz. Güncellemeyi nasıl yaptığınızı size göstereceğim. Uygulama üzerinden ayarlara giriyoruz. Aşağı doğru indiğiniz zaman güncelleme var. Oraya tıkladığınızda güncellemeyi kendisi otomatik olarak gerçekleştiriyor.
Bu güncellemeyi ara ara kontrol etmenizde fayda var. Çünkü cihaz kendi yeni versiyon eklediği zaman daha aktif kullanmanızı ve kullanışlı kullanmanızı sağlayacaktır. Şu an gördüğünüz gibi güncellemeyi tamamladım. Cihazımda ben ön bir tanımlama yapmıştım. Ekranda onu da görüyorsunuz. Bir de burada ana ekranda çalışma modları var. Standart mod var. Bir de özel mod var. Kendiniz isterseniz fan şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Bir de paspas şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben ön tanımlama yaptırdım. Ancak sadece iki odamı tanımladı. Bunu da nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğim. Ayarlardan harita listesine tıklayarak hızlı harita oluşturma dedik. Hızlı harita oluşturmaya başladı. Gördüğünüz gibi otomatik olarak cihaz ilk önce bulunduğu odayı keşfediyor. Daha sonra da ilk gördüğü kapıdan çıkarak diğer odaları keşfetmesi gerekiyor. Ancak biraz önce de bahsettiğim gibi benim cihazım sadece iki odayı tanımlayıp geri istasyona geri dönüyor. Bunu defalarca denedim. En az 8-10 kere hızlı tanımlama yaptırdım. Olmadı. Temizleyerek tanımlama var. İkinci seçenek. Temizleyerek tanımlama yaptırdım. O da olmadı. Sorunu nasıl düzelttiğimi size şu an gösteriyorum. Şu an tanımlamanın bitmiş halini görüyorsunuz. Tüm odaları tanımladı. Odaları da ayırdım. Toplam şu an 7 tane oda gözüküyor. Siz de bu şekilde odaları ayırabilirsiniz ve temizlik yaptırabilirsiniz. Benim yaşadığım sorun şuydu. Ayarlara girdiğiniz zaman halı ayarları var. Burada halı tanımlamayı ben açtığım zaman benim Xiaomi S10 Plus cihazım hızlı tanımlama yapmadı. Tanımladığı odaları da iki oda tanımladı mesela. Temizle dediğim zaman sadece girdiği giriş kısmını temizledi. Halıya takılınca geldi geriye, istasyonun temizlik bitti diye. O yüzden ben şu an cihazı halı tanımanı kapalı bir şekilde kullanıyorum. Umarım bunu güncellemeyle çözerler. Yoksa şu an cihazımda halı tanımlama çalışmıyor. Halı tanımlama kapalı olduğu zaman sorun yaşamadan süpürdü, temizledi, tanımlamaları da yaptı. Son kez harita oluşturmayı tekrar göstereyim. Ayarlara giriyoruz. Burada harita listesi var. Ona tıklıyoruz. Harita oluştur diyoruz. Hızlı harita oluşturmaya tıkladığınız zaman cihaz kendisi harita oluşturmaya başlıyor. Bu cihazda 3 tane farklı harita oluşturabiliyorsunuz. Maksimum daha fazla harita oluşturmanıza izin vermiyor. Daha önce oluşturduğunuz haritaları silmeniz gerekiyor. Şu an ben tanımlama yaptırmayacağım. Çünkü zaten haritamı gayet güzel oluşturdum. Ekranda görmektesiniz. Umarım siz sorun yaşamazsanız, eğer tanımlamada ya da temizlemede sorun yaşarsanız halı tanımlamayı kapatmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Şu an ben cihazı bu şekilde kullanıyorum. Sağlıcakla, hoşça kalın.